Bugün pek çoğumuz Yunan ve İskandinav mitolojisini filmlerden, dizilerden tanıyoruz. Thor'u, Zeus'u, Odin'i biliyoruz. Peki ya kendi efsanelerimiz? Türk mitolojisi binlerce yıllık kadim bir miras olmasına rağmen neredeyse hiç bilinmiyor. İşte size bilinmeyen, unutulan Türk mitolojisinin kısa bir özeti. Evrenin başlangıcında yalnızca su vardı. Sonsuz, uçsuz bucaksız bir okyanus. Ne toprak, ne gökyüzü, ne güneş, ne de ay. Bu uçsuz bucaksız suyun üzerinde tanrıların en büyüğü olan Kayrahan süzülüyordu. Kayrahan kendisine benzer bir canlı yarattı ve ona Kişi adını verdi. Birlikte suyun üstünde huzurla süzülüyorlardı. Ancak Kişi daha yükseğe, Kayra'dan da yukarıya uçmak istedi. Bu küstahlığı onun felaketi oldu. Gücünü yitirdi, sonsuz derinliklere yuvarlandı. Boğulmak üzereyken Kayrahan'a yalvardı. Kayra onu kurtardı. Ardından Kişiye suyun dibinden toprak çıkarmasını emretti. Ama Kişi bu toprağın bir kısmını ağzında sakladı. Yeryüzüne çıktığında bu toprak şişti, boğulmak üzereyken Kayrahan tükürmesini emretti. Ve dünya böylece şekillendi. Ancak kişinin açgözlülüğü yeryüzünü bataklıklara ve tepelere boğdu. Kayrahan öfkelendi, onu yanından kovdu ve ona Erlik adını verdi. Kayrahan dokuz dallı bir ağaç yarattı. Her dalın altında bir insanı meydana getirdi. Dünyadaki dokuz insan soyunun atalarıydı bunlar. Erlik bu insanlara sahip olmak istedi. Kayrahan karşı çıktı. Ama Erlik onları kandırmayı başardı. Öfkelenen Kayrahan göklere çekildi. Semanın en yüksek 17. katına yerleşti. Erlik'i yeraltının en karanlık tabakasına sürdü. Fakat Erlik kendi sahte cennetini kurdu. Kayrahan bu kibri affetmedi. Kahraman Mandişire'yi gönderdi. Gök inledi. Erlik'in kurduğu sahte sema yıkıldı ve Kayrahan Erlik'e son emrini verdi. Karanlığın en dibinde otur, sonsuza dek. Böylece iyilik ve kötülüğün, aydınlık ve karanlığın, insanla Tanrı'nın efsanesi başladı.